Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şam tatlısı tarifi yapacağız. Şerbetli bir tatlı olan şam tatlısını eminim sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Birlikte hazırsak başlayalım. üç buçuk su bardağı irmiğimizi bir kabımızın içerisine alalım. Bir paketi üç buçuk su bardağına denk geliyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Direkt bir paket alıp ekleyebilirsiniz kabınıza. İrmiğimizin üzerine bir paket vanilyayı ekliyorum. Bir pakette kabartma tozunu ekleyip karıştırıyorum böyle bir güzelce. Diğer malzemeleri eklemeye devam edelim bir yandan. Bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz ve iki buçuk su bardağı yoğurt ekliyoruz. Bu tarifte un veya herhangi bir yumurta kullanmayacağız. Oldukça az malzemeli bir şam tatlısı tarifi olacak. Şimdi yoğurdumuzu güzelce yedirelim irmiklerimize. Tüm malzemelerimizi karıştırırken bir yandan da hatırlatmak istedim. Videonun hemen altına Tarif Perisi'nin Instagram linkini bırakıyorum. Instagram sayfasından da takip alabilirsiniz Tarif Perisi'ni. Orada da günlük pratik böyle malzemeli tarifler paylaşıyorum. Bakabilirsiniz. Ve artık yoğurt ve irmiğimiz güzelce karıştı. Bu şekilde bir kıvamı olacak. Ve en az yirmi dakika kadar bekleteceğiz. İrmiklerimizin yoğurtla ıslanmasını sağlayacağız. Kıvamı bu şekilde. yirmi dakika bekletmeye bırakalım. Borcamımızı yağlamış olduğumuz tepsimize şam tatlımızı ekleyebiliriz. Ben dikdörtgen bir borcam kullandım. Siz de bu tarz bir borcam kullanabilirsiniz. Ve artık irmiğimizi güzel bir şekilde tepsiye yayalım. Tatlımızı tepsiye yaydıktan sonra güzelce elimizde bir şekilde sallayalım. Sallayınca bu şekilde olacak. Artık bıçak yardımıyla çizikler atalım. Çizik kısmı tamamen size kalmış. Ben uzunlamasına bu şekilde kesikler atacağım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Tam kıvamında bir tatlı oldu. Bunu muhakkak deneyin ve yapın. Şam tatlısı tarifimi yapanlar yorumlar kısmından görüş ve önerilerini yazabilirler. Bir yandan kesiklerimizi atmaya devam ediyorum. Bu sefer de yan bir biçimde aralarında boşluk olacak şekilde kesikler atıyorum. Arkadaşlar, şam tatlımız için üzerine isteğe bağlı olan sulanmış pekmez ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde daha çok tercih ediyorum. Ama eklemeseniz de olur, tamamen isteğe kalmış. Yine üzeri kızaracaktır.
Şam tatlısının üzeri için fıstık kullanıyorum. İki tane tercih ettim. Her bir kareye iki tane gelecek şekilde yeterli oluyor. Fazla doldurmanıza gerek yok. Bu şekilde tercih edebilirsiniz. Şam tatlı tarifim oldukça pratik ve az malzemeli. Muhakkak deneyin istiyorum. Zaten pişerken siz de göreceksiniz. Mutfağınızdan nefis kokular gelecek. Bir yandan da fırınınızı yüz seksen dereceye çevirin. Isınmaya başlasın ufaktan. Ve artık şam tatlımızı fırınımıza yerleştiriyoruz. yüz seksen derecede üzeri kızarana kadar yaklaşık otuz dakika kadar pişmesini sağlayacağız. Tatlımız fırında kızarırken şerbetini hazırlayalım. dört su bardağı şeker ve dört su bardağı suyu ekliyorum tencereme. Ve bir dilim limon koyuyorum. Şerbetimiz ocakta kaynadıktan on dakika sonra altını kapatıyoruz. Şam tatlımız şahane kızarmış görünüyor. İlk sıcaklığı gittikten sonra, yani beş dakika kadar bir sıcaklığı gidiyor zaten. İlk sıcaklığı gittikten sonra artık şerbetimiz sıcak olacak. Şerbetimizi bu şekilde şam tatlımızın üzerine ekliyoruz yavaştan. Şam tatlımızın her bir noktasına gelecek şekilde şerbetimizi ekliyoruz. Tam istediğimiz gibi de kızarmış. Bu şekilde artık sıra şerbetini çekmesini beklemekte. Sonrasında nefis bir şekilde yiyeceğiz. Şerbetini tamamen döktükten sonra iki saat kadar bekleyelim arkadaşlar, dinlendirelim. Üzerini bir kapak yardımıyla kapatalım şam tatlımızın. Şerbetini de çektikten sonra artık servis edebilirsiniz. Tatlımız ufaktan şerbetini çekti. Nefis görünüyor. Bu tarif kaçmaz diyorum. Birbirinden güzel tarifler için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.